Evet, şimdi yol bisikletimizin tekerleğini uzun süredir kullanmıyorum. Havası yok. Sıfırdan Mi pompamızla, Xiaomi pompamızla 100 bara getirmeyi deneyeceğiz. Hemen gevşetiyorum. Pompamızın iki tane ucu var. Bir tanesi araba tipi siboplar için. Bir tanesi de ucuna taktığım benim. Pompamızı taktıktan sonra göründüğü gibi tam geçiyor. Cihazımızı açıyoruz. Evet, basılı tutuyoruz açmak için. Şu an PSI'ını 100'e ayarlayacağız. 100'e kadar getirelim. 150 bara kadar, 150 PSI'ye kadar pardon, bastığı söyleniyor. Tekrar orta tuşa bastığım an şişirmeye. Evet, şu an 45 bardayız. Bağladık. 8 50. 100 bara kadar basıp basmadığını anlayacağız. 100 bara doğru gidiyor. Evet, lastiklerimiz 25 çarpı 722, 100 bar basmayı deniyoruz Xiaomi pompamızla. 90 bara çıktı.